Önemli yine konu başlıklarımız var. E, malum e, özellikle okullarda mübarek Ramazan ayı ile ilgili programlar için Milli Eğitim Bakanlığı okullara genelge göndermişti ve bu e, okullarda bir Ramazan hazırlığını da ortaya koydu. Çok güzel görüntüler de geliyor Türkiye'nin farklı e, okullarından, bölgelerinden. E, bu anlamda tabii bu görüntülerle birlikte gençlerde, nesillerde e, Ramazan bilincinin, şuurunun, oruç bilincinin şuurunun oluşturması gerçekten önemli. Bunu konuşacağız ve tabii bir de e, bu hafta sonlanacak olan seçmeli ders bağlamındaki süreci de kıymetli bir konuğumuzla konuşacağız. Konuğumuz Eğitim Bir Sen Genel Sekreteri Sayın Talat Yavuz. E, Talat Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ee, hocam öncelikle tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, Ramazan, mübarek Ramazan ayı ile ilgili okullara ve il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderdiği genelge ve bunların etkileri bağlamında da işte okullardan güzel görüntüler geliyor. Ee, tabii biz buradan katkı sunan başta öğretmenler olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz. Ee, bunun Ramazan bilincinin şuurunu oluşturması bağlamındaki etkilerini biraz konuşmak istiyoruz. Neler söylemek istersiniz hocam? Buyurun.
E, teşekkür ediyorum. Şöyle, e, yani başlarken e, yarın Ramazan'ın birinci günü, bu gece e, sahura kalkacağız. Ben bütün İslam aleminin, ülkemizi e, bu Ramazan ayını mübarek olsun diyorum, e, kutluyorum inşallah. Allah dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eder ve bayrama ulaşırız. Şimdi e, bizim ülkemizde e, yıllardır e, Ramazan ayı geldiğinde e, çeşitli etkinlikler yapılır. E, geleneksel e, işte e, eğlenceler, ibadet şekli, insanların iletişimi artar, camiler, işte sokaklar, evler süslenir.
Evet.
E, yeni bir iklim oluşur, güzel bir iklim oluşur, bize ait güzel e, güzellikler sergilenir. E, şimdi okullarımızda e, da e, bu Ramazan coşkusunu yaşamak, e, Ramazan sevincini, o bilinci oluşturmak aslında bir eğitim fırsatı da aslında. E, onun için hani bu Ramazan bilinci, e, biraz olaya şöyle bakmak lazım Muhammed Bey. E, şimdi e, son yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir e, müfredat çalışması yaptı. Yani orada e, müfredatın ana e, omurgasını oluşturan e, fikir de e, işte beceri temelli ve değer temelli. Şimdi burada e, değerlerimizi öne çıkaracak bir müfredat iki yıldır uygulanıyor ve e, yeni şey beceri ve değer üzerinde. Şimdi e, genelgesinde, Milli Eğitim Bakanlığı'nın genelgesinde de e, belli değerleri e, işte Ramazan ayı e, ile e, Öne çıkarmak, bu güzellikleri ülkemizde, okullarımızda, çocuklarımıza, gençlerimize bütün okul türlerinde yaşatmak. Yani burada işte e, adalet, merhamet, vatanseverlik, milli ve manevi değerleri önemseyelim. Çeşitli etkinlik, etkinliklerle e, bu tam da müfredatın da tanımladığı, onaylanmış, hayata geçirilmiş eğitimin bir parçası. Ee, anayasaya baktığımızda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir görevi var aslında. Hani bu bir e, işte gençlerimizi milli manevi değerlerimizle donatmak, e, kültürümüzü gelecek kuşaklara aktarmak, dilimizi yaşatmak, e, geleneksel oyunlarımızı, kültürümüzün değerlerini e, gençlerimize aktarmak. Bu bakanlığın aslında e, bir, bir yönüyle de görevi. E, onun için e, güzel bir çalışma. İnşallah amacına ulaşır. Güzel görüntüler de geliyor sizin dediğiniz gibi okullarda. Ee, bizim e, insanımızın e, doğasına uygun, tarihine, inancına, geleneklerine uygun bir çalışma olacak inşallah.
Evet. Talat Hocam, tabii herkes bizim gibi düşünmüyor. Tabii düşünmek zorunda değiller ama şöyle de bir hakikat var. Yani Müslüman bir toplum, Müslüman bir toplumda Müslümanların kendi çocuklarına, kendi okullarında oruç bilincinin ve Ramazan bilincinin oluşmasından kimler neden rahatsız olabilir? Baktığımızda işte yazarlar, sözde yazarlar toplanmışlar. İşte laik atak geçirip işte beyanname yayınlıyorlar. İşte kimi sözde eğitim sendikaları bunun işte iptal edilmesi için sözde yasal mercilere başvuruyorlar. Bu hazımsızlığı nasıl okumak, değerlendirmek lazım? Ne dersiniz hocam? Buyurun.
Yani şöyle, işte benzer bütün konuları, müfredat değişikliği, yönetmelikler, imam hatipler, seçmeli dersler, hani bizim ülkemizde bize ait olan ne varsa, işte bunlar okullar, dersler, etkinlikler, Ramazan etkinlikleri, işte bütün bunlara temelden karşı çıkan bir grup var. İşte bunlar çeşitli zamanlarda işte aydınlar, yazarlar oluyor. Bazen sendikalar oluyor, bazen işte e, televizyonlar, gazeteler. Bunlar biliyoruz. Yani bunlar bir marjinal e, kesim ve marjinal bir söylemle. Ama e, işte bu itirazlarının nereden kaynaklandığını da biliyoruz. Bunlar e, işte böyle e, cami, Kur'an kursu, din, Ramazan, oruç, e, değerler duyunca e, bunlar da alerji oluşturuyor. Kendilerini sorgulamaları lazım. E, bunlar da işte e, bu itirazlarına da e, bu e, açıkçası hani, e, dilim varmıyor ama e, düşmanlıklarına da e, her zaman bildiğimiz ve on yıllardır devam eden işte laiklik, bilimsellik gibi çeşitli e, şeyler, gerekçeler söylüyorlar. Anayasada tanımlanmış, Milli Eğitim Bakanlığı'na görev verilmiş, e, işte e, burası bir Müslüman ülke, e, işte Bunun tamamen müfredata da yansımış e, ve günümüzde gençlerimizi, çocuklarımızı bekleyen onlarca tehlike olduğu dönemde şu merhamet, adalet, vatanseverlik, hani bu Ramazan sevinci, işte birlik, beraberlik, kültürel değerler söyleminin neresinden rahatsız oluyorlar anlamak mümkün değil. Ama bildiğimiz işte ezberlerini her gün tekrar ediyorlar. E, laiklik e, e, niye insanların Müslüman bir ülkede e, işte dinini öğrenmeye, Ramazan sevincini yaşamaya engel olsun? Daha önce bunu bu şekilde uyguladılar. E, zulümlerini e, hala unutmuş değil bu toplum. E, laikliğin nasıl uygulandığında nelere sebep olduğunu e, bütün açıklarıyla hala uğraşıyoruz yirmi sekiz Şubat'ın e, mağduriyetlerini gidermek için. E, aynı ezberleri dönüp dönüp söylüyorlar. Peki bu insanlar e, okullarda yapılan e, yılbaşı etkinliklerini bizim kültürümüzle, değerlerimizle e, hiç ilgisi olmayan, tamamen Batı'nın, ki Batı'nın e, günümüzde e, nereye geldiğini, bütün değerleriyle, kurumlarıyla, söylemleriyle nasıl iflas ettiğini, Gazze'de enkazın altında nasıl kaldığını görüyoruz. Bütün bunların e, okullarımızda e, işte envai çeşit etkinlikler yapmasını, bizim bizimle hiç ilgisi olmayan e, ritüellerle, görsellerle süslendiğini, gençlerimizi bir bataklığa sürüklediğini, e, bunlara bir itirazları yok. E, ama e, işte Batı'da e, anaokulu öğrencilerinin kilisede eğitim aldığı e, örnekleri ama Batı deyince laikliği böyle yorumluyorlar. Ya bunlar bildiğimiz kişiler, toplumumuz da bunları tanıyor. Bunlar böyle e, edindikleri e, işte e, imkanlarla, işte gazetelerden, medyadan, bir yerlerden bu itirazlarını söylüyorlar.
Evet.
Bunları kale alacak bir durumumuz yok. E, toplumumuzla kaynaşmış e, eğitimciler olarak bizler, e, sendika olarak da takip ediyoruz. E, işin doğrusunu da söylüyoruz. Bizim e, Eğitim Bir Sen olarak dört yüz yirmi bin üyemiz var. E, Bu etkinlikleri yapmayacağız e, diye eylem kararı almış sendikaların hiç esamesi okunmayacak. Bizim arkadaşlarımız e, iletişim halindeyiz. E, Bu etkinliklere, okullarımızdaki bu çalışmalara sahip çıkacaklar ve Ramazan'ı en güzel şekilde yaşayacağız.
İnşallah diyelim. Peki hocam, son olarak e, aynı zamanda okullarda uzun bir süredir e, seçmeli dersler de ortaokullarda seçilebiliyor. Hem e, topluma yararlı dersler var bunun içerisinde, işte yaşayan diller bağlamında ana diller var ve aynı zamanda dini dersler, Hazreti Peygamber'in hayatı, işte e, yine Kur'an-ı Kerim dersleri de var. Bu derslerin seçilmesiyle ilgili hem ebeveynlere hem de çocuklara yönelik bir çağrınız varsa onu da alabiliriz. Buyurun hocam.
Bu dersleri önemsiyoruz. Ee, bir bir takip ediyoruz. Arkadaşlarımız, idarecilerimiz e, çok da önemli görüyoruz. E, bu derslerin e, hani eğitim sistemimiz içerisinde önemli bir işlevi gördüğünü, e, normal e, zorunlu derslerin her sınıf seviyesinde okutulduğu ama öğrencilerimizin, ailelerin e, ilgilerine, taleplerine cevap vermek için bu dersler planlandı. E, seçmeli dersler deyince kamuoyunda sadece işte Peygamber Efendimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim e, gibi dersler olduğunu düşünüyor. Halbuki epey e, bir e, geniş bir skalada seçmeli dersler var.
Evet.
Sanata, spora e, yönelik çocuklarımızın yeteneklerini öne çıkaracak e, seçme dersler var. E, bu dersleri biz ısrarla e, önemsiyoruz. Bugünün ihtiyaçları, e, çocuklarımızı bekleyen bu sosyal medya, sapkın akımlar, e, bizim e, değerlerimizden uzaklaştıran e, hangi argüman varsa onlara karşı durmanın da en önemli bir argümanı aslında bu dersler. Çocuklarımızın zaman geçireceği, okul dışında kendilerini de e, geliştireceği önemli çalışmalar olacak. E, bu sene de çocuklarımız, ailelerimiz özellikle e, bu dersleri inceleyerek okulla, e, okul idareleriyle, e, okuldaki rehber öğretmenlerle, e, özellikle okul idareleriyle bu konuları konuşarak en verimli olacak şekilde bir stratejiyle e, sadece önümüzdeki yıl okuyacağı sınıfı değil, e, işte okuduğu okul türünde iki dört yılı planlayarak dersleri seçiyorlar. E, bu yerleşti. Velilerimiz de, öğrencilerimiz de, idarecilerimiz de seçmeli derslerle ilgili e, yeterince bilgili. E, bu konuda ben e, bu sistemin oturduğunu ve çok faydalı bir çalışma olduğunu e, söyleyip tavsiye ederim inşallah.
Talat Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun katkınız için. Hayırlı günler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Eğitim Bir Sen Genel Sekreteri Sayın Talat Yavuz yayınımızın konuğuydu. Sorularımıza yönelttik cevapları için teşekkür ediyoruz ve bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Burada nokta diyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.